İslahiye Belediyesi A Y T Tarım Şirketi işbirliğiyle sebze pazarında kurduğu tezgahta tarladan halka ucuz patates, kuru soğan ve yeşil sarımsak satışına başladı. Sebze pazarında açılan tezgahta soğanın kilosu üç liradan, patatesin kilosu beş liradan, yeşil sarımsağın ise kilosu beş liradan satılıyor. Satışlar Ramazan ayı boyunca devam edecek.
İçin varız kardeşim. Halkımız için varız arkadaş. Üç lira soğan, üç lira. Halın içinde beş lira, burada üç lira. Hey.
Belediye Başkanı Kemal Vural, maliyetine satılan ürünlerin işçiliğini İslahiye Belediyesi olarak biz yapıyoruz. Böylelikle vatandaşa ucuz ürün temin etme gayretindeyiz. Vatandaşı hiçbir şekilde ezdirmeyeceğiz. Bu arada pazarcıların elinde kalan bu üç ürünü de belediyemizin mutfağında değerlendirmek üzere satıcıdan satın alıyoruz diye konuştu.
Memnun muyuz fiyatlardan?
Vallahi ben me- memnunum. Bilmiyorum, keşke şu sebzelerin hepsini buraya yıksak daha iyidir.
Sırayla. İnşallah onu da toparlayacağız.
Vay, e,
Ama ana gıdada, patateste, soğanda gerekeni yaptık inşallah. Hadi Allah'a emanet ol, görüşürüz. Değil mi? He? Kaliteli değil mi? Şey değil yani öyle.
Al, al arkadaş.
Selamun aleyküm. Merhaba abla. Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Memnun muyuz fiyatlardan?
Al şurada bak arkada.
İnşallah onlar da toparlanacak ağır ağır. Girdiler biraz yüksek.
Şimdi bunlar gelince bu da galiba sizin şey mi?
He? Belediye
Hadi arkadaşlar, biz varsak vatandaşımız için varız.
Teşekkür. Afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Buranın dışında hepsi fahiş.
Ben de bir ziraat mühendisi olarak, bir üretici olarak ne maliyette üretildiğini çok çok iyi biliyorum. Ama aradaki fiyat kopukluğu, farkı çok yüksek. Biz bunun farkındayız, bilincindeyiz. Vatandaşı hiçbir şekilde ezdirmeyeceğiz. Bunun e, gereken, elimizden gelen imkanlar dahilinde e, tüm ürünlerde bunu düşünüyoruz. Ona göre herkes ayağını yorganına göre uzatacak. Tabii ki kar edecek bugün pazarcı ama kar ederken de zararını karşılayacak. Tamam mı?
Vallahi yavrum bir kilo domates ondan sonra yirmi beş olur mu, yirmi olur mu? Öldük fakir fukara.
Evet.
Değiller Tayyip ediyor, Tayyip etmiyor bunu. Tayyip etmiyor. Bunu hep pazarcılar ediyor, marketçiler. Markete girip boş çıkıyor.
Biz de şimdi ben de ben de üreticiyim, mühendisim.
Vallahi boş çıkıyor. Bir kap yoğurdu yavrum getirik otuza verik, eller elliye verik. Yemek alık üç yüze.
Sen merak etme, şöyle yapacağız.
Ölük.
İnşallah bu evet.
Sen Kemal mısın? Ha bir köylü Kemal.
Başla.
Bak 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 millete bak.
Az, az beni bir dinle, müsaade et, bir şey diyeceğim sana.
He bir köylü.
Şimdi şöyle, şöyle yapacağız.
Hı.
Şimdi bu zor dönem inşallah geçecek. Biz de elimizden ne mesela patates, soğan.
İnşallah.